Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere muhabbet kuşları nasıl yıkanır onu göstereceğim. Leğenimizin içine ılık su koyduk. Birkaç damla dalin koyduk. Bebek şampuanı ve bıdığımızı yıkamaya geldik. Bıdığımız biraz korkuyor. Gel bıdık, gel. Gel kızım. Bıdığımız gelmek istemiyor. Evet. Korkma kızım, korkma kızım.
Ay çıkamaz.
Korkma. Neye dikkat etmemiz lazım? Gözüne, ağzına suyun kaçmaması gerekiyor. Dalini koyma nedenimiz kuşun daha parlak olması. Evet, bıdığımızı yıkadık havlusuyla. Güzel bir kuruluyoruz. Bu arada kuşumuzun adı Bıdık. Evet, muhabbet kuşumuz yıkandı, temizlendi, parladı. Uykusu geliyor şu an galiba. Eğer sizler de muhabbet kuşlarınızı yıkamak isterseniz bu şekilde ayda bir defa yıkayabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.